Antalya'daki ve diğer bölgelerde yangın felaketinden sonra maalesef bu sel felaketiyle karşı karşıya geldik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de tabii ki bütün bu gelişmeleri büyük bir acıyla biz de izledik. 23 gündür burada çok yoğun bir çalışmanın olduğunu birlikte izledik. Ve gerçekten de az önce Sayın Süleyman Soylu Bakanımızın bize sunduğu takdimde burada son 23 günde yapılan çalışmaların ne kadar yoğunluklu bir şekilde gerçekten buranın tekrar rehabilitesi için altyapısıyla, çevre düzenlemeleriyle, çarşısıyla yapılacak olan diğer doğalgaz boyutuyla gerçekten inşallah bütün bunlar bitirdiğinde eskisinden daha da iyi bir yerleşim yeri olabileceğine dair bir sunum gördüm kendisine ve bu eserlerin ortaya çıkmasında her türlü çalışma içerisinde bulunan kurum ve kuruluşları ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yetkili makamlarını da tabii ki tebrik etmek istiyorum. AFAD'ın çalışmalarını da yakından izledik. Gerçekten bu kadar kısa bir zamanda bu kadar dağınıklığı toparlayabilmek, o sel felaketinin etkisinde zarar gören mağdurların mağduriyetlerinin önlenmesi için yapılan çeşitli çalışmaların birlik ve beraberlik içerisinde, bir disiplin içerisinde ne kadar etkili ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bir büyük devlet olarak bütün bu yaraların sarılmasında yaptığı bütün bu çalışmaların ne kadar anlamlı olduğunu bir kez daha burada görmüş olduk. Bir kez daha ben tabii hayatlarını kaybedenlere rahmet diliyorum. 100'e yakın kardeşimiz, verilen rakam 82, 15'ten 6'da kayıp olduğu söylenmekte. Dolayısıyla 100'e yakın insanlarımızın, vatandaşlarımızın hayatlarını kaybetmesi bizleri çok üzmüştür. Onlara rahmet diliyorum, ailelerine başsağlığı diliyorum. Onların acılarını biz de paylaşıyoruz. Tabii ki bundan sonraki süreçte Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi en kısa zamanda bütün bu çalışmaların bir nihayete varması ve bu bölgenin tekrar rehabilite ve burada yaşayan insanların geleceğe umutla bakabilmeleri için bu anlayışla bu çalışmanın sürdürülmesinde tabii Kastamonu, Sinop ve Bartın bölgeye yayılan bir sıkıntı. Ancak biz şu anda Bozkurt'tayız. Bozkurt'ta en fazla yağışı alan, bir bakıma 6 ay Sayın Valimizin ifade ettiği gibi yağmayan yağmurlar bir anda buraya boşalıyor. Bu da işte dünyada bir takım ekolojik dengesizlikler, küresel ısınma, yangın felaketlerinden sonra sel felaketleri ve bildiğiniz gibi son 2-3 gündür de Suriye'de kaynaklı bir yakıt sızması ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin özellikle Karpaz bölgesinin büyük bir tehlike atlattığını da buradan tekrar sizlerle paylaşmak istedim.
Türkiye'nin yine büyük mobilize güç gemileri ve bir takım başka başka yöntemlerle eğer o felaket bizi bulsaydı nasıl bu iş engellenirdi veya büyük ölçüde gereği yapılırdı noktasında bir çalışma yaptık biz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, Türkiye Cumhuriyeti'nin de yardım ve katkılarıyla ve şuna bağlamak istiyorum. Bir kere Sayın Bakanımızın da ifade ettiği gibi böyle olaylardan da dersler çıkartmak lazım. Böyle olaylar sonrasında durum değerlendirilmesi ve dolayısıyla yönetmenliklerde, yasalarda ve haliyle böyle durumlarda ne gibi hareketlere girileceği, nasıl bunların rehabilitesi ve mağduriyetlerin önlenmesi için ne gibi çalışmaların yapılacağı, bizim de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu petrol olayından sonra yapacağımız bir takım çalışmalar vardır. Yeni yönetmelikler vardır. Bunların engellenmesi için. Çünkü ileride benzer şeyler olabilir. O bakımdan her şeyden bir fayda çıkartmak lazım. Burada tabii ki evet insanlar hayatlarını kaybetmişlerdir. Bunun geri dönüşü yok. Bir kez daha rahmet diliyoruz ama neticede tabii Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlet olarak kurum ve kuruluşlarıyla yapacağı çalışmalarda inşallah bu bölgenin tekrar eski günleri, hatta daha iyisiyle geleceğe umutla bakabilmek ve ona göre milletimizin büyüklüğünü, milletimizin böyle zor günlerde birlik ve beraberlik içerisinde bütün bu sıkıntılarını aşmak için yapılması gereken neyse onları yapabilme potansiyeli, kapasitesi ve yeteneğini işte burada hep birlikte gördük. Dolayısıyla ben bir kez daha tüm Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Bir kez daha Kastamonu, Sinop ve Bartın bölgesinde bu sel felaketinden dolayı zarar görenlere, mağdur olanlara, onlara tekrar geçmiş olsun diyorum. Hayatlarını kaybedenlere bir kez daha rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Onların acılarını bizim de paylaştığımızı ifade ediyorum. Ve tabii ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bakıldığında dediğim gibi biz aynı milletin evlatları olarak, sizlerin Kıbrıs'taki uzantıları olarak sizlerin acısı bizim de acımızdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Dolayısıyla baktığımızda coğrafya büyük milletin fertleri olarak, büyük milletin neferleri olarak bu coğrafyada varlığımızı sürdürmek için, refahımızın artırılması için milli şuur ve tarihin bilinciyle bütün bu mücadele içerisinde hep birlikte var olmanın gayreti ve çalışması içerisinde inşallah insanlarımıza hak ettiği refahı, mutluluğu, müreffeh yaşamı ve dolayısıyla geleceğe umutla bakabilmenin özgüveniyle bütün bu çalışmayı yürütmek hepimizin en büyük temennisi ve dileğidir. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden meseleyi böyle görüyoruz. Çünkü biz de çok itildik, kakıldık. 1974'ten önce o Makarios döneminde, EOKA döneminde Kıbrıs Türkleri nasıl soykırımdan geçtiği, mezarlara gömüldüğü, az önce bu sunumda gördüğümüz bütün bu doğal afetten dolayı yaşananlar, o zaman İşte Rum Yunan Kilisesi'nin Türklere 103 köyünü yakarak bizleri, binlerce insanımızı göçmen ve diğerlerini toplu canlı canlı mezarlara gömdükleri günleri yaşadık Kıbrıs Türk halkı olarak. Dolayısıyla şimdi Türkiye'nin tabii ki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güvencesinde oradaki güvenlik, oradaki refah, oradaki barış tabii ki bizler için çok değerlidir, çok kıymetlidir.
Sayın Cumhurbaşkanı. Ondan sonra yukarıdan bu su gelince de bu sefer şey oldu. Tanınca da arkadan koşuyor bir seri aldı. Tamam. Burası restorasyon yapıldı. Yani hemen bu köprü 48 saat içinde kuruldu burada. Evet. Ana köprü şimdi bakacağız. Karşıya geçtikten sonra dere bu. Dere bu. Ama belediye Sayın Cumhurbaşkanı seviye geliyor. Oraya seviye. Seviye. Sayın Milletvekili, Sayın Valim, ortalar ondan sonra bir sürü paraya var. Dolan benim para. Sizlerin bizim acımız tabii.
Allah razı olsun. Evet.
Ne yapacak? Allah büyüktür, inşallah daha iyi olur.
İnşallah.
Sayın Bakanımız bir şey yaptı, sunum yaptı.
Allah devletimizi, milletimizi eksik
Böyle bir çalışma ben hiç görmedim. Yani 23 günde o kadar büyük işler, projeler, hep evet.
Bizim devletimiz güçlü bir devlet. Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Biz güveniyoruz.
Burası da bakıyorum bu dağlara, yeşilliklere, cennet gibi bir yer.
Aynen öyle.
İnşallah hep bunlar düzenlenince buraları çok daha güzel olacak. İnşallah bir bitsin tekrar gelelim.
Allah razı olsun. Bak, ilk gününden son güne kadar yanımızdan hiç ayrılmadı.
Hep televizyondan izliyordu başkanım.
Hiç ayrılmadı.
Geçmiş olsun Allah, geçmiş olsun. Kıbrıs Cumhurbaşkanımız. Kıbrıs'tan selam getirdi. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Aşağı çalışmıyor, çalışmıyor, çalışmayınca ufak bir yağmurdan ufak bir yağmur. He?
Köyler için oraya oradan derelerin içinde taşıyanlar 8,5 milyon ton.